Ben mi sabah 7.30'da geldim. Bu 100. yılda açılması için çok sevindim. Gerçekten bu bulvarın gelişen bir bulvar olduğunu düşünüyorum. Evet, alışveriş için geldim.
Beklediğimize değecek mi peki?
Değecek. Ben dün akşamdan da geldim.
20 yıl önce Adana'da televizyon giyimi 20 metrekare bir mağazada kurduk. Kurtuluş Mahallesi'nde. Bugün nereye kadar geldiyse biz gerçekten elimizden geldiği kadar gerekirse uykusuz bir şekilde gece gündüz çalıştık. Bu durumlara kadar getirdik. Kapıda minik bir kızımız var. Ona hediye ediyorum. Hayırlı olsun. Hepinizin gönlünü alacağım. Kalmadı demeyin. Herhangi bir şey demeyin. Tekrar diyorum, size söz veriyorum. Hepinizin gönlünü alacağım. Her yere yayacağız. Son bir şey İstanbul'dan gelen arkadaşlarıma. Allah utandırmasın.
Ya Allah, bismillah.
Sağ olun.
Haydi bakalım.
Herkes bölümüne geçti. Ya şimdi burada gerçekten bizim duygularımız tarifsiz. Yani yaşımdan utanmasam gerçekten ağlamak istiyorum. Bu Adanalarla biz yaklaşık 20 yıldır bu şekildeyiz. Bizlere her zaman bu şekilde destek oldular. Şu anda da olmaya devam ediyorlar. Ne desek az, bu mutluluğun gerçekten tarifi yok.
Hepsine binlerce kez teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Şimdi biz pandemi döneminde Reşat Bey şubemizde pandeminin en yoğun olduğu dönemde tadilat yapıp tadilattan sonra açılış yaptık. Pandeminin en yoğun olduğu dönemde orada 3 kilometre kuyruk oldu ve bu yaklaşık bir hafta sürdü. Yani açıkçası bu konuda mütevazı olamayacağım. Gerçekten bekliyorduk yani. Çünkü biz 20 yıldır bu şekildeyiz insanlarla. Bir aileyiz. Televole markası bugün benim değil, onun değil, bunun değil. Gerçekten bütün Adanalıların. Ben elimden gelen her şeyi 20 yıldır yapıyorum. Ya uykusuz yaşıyorum, resmen uykusuz yaşıyorum. Bu markaları bugünlere kadar taşıyabilmek adına. Bugün sabah ilk gelen müşterimiz saat 5'te Karataş'tan geldi kızıyla beraber. Yani bu normal. Akşama kadar, hatta yarın da ve diğer günde bayrama kadar biz bu şekilde olmasını bekliyoruz. Umarım olacaktır da. Bizim Instagram'ımız var mesela, oradan günde yaklaşık abartısız 80-90 bin kişi iletişime geçmeye çalışıyor.